Selahattin Aydın organizasyonu ikinci maçıyla devam ediyor. Önce mavi köşede Türkmenistan'dan Myrat Gurbanov geliyor. Kırmızı köşede Efe Aydın geliyor.
Bahadırım ozanım, Alp dadaşım Yağız Efem ozanım.
Devler kapışıyor. Ağır siklette bu büyük mücadelede mavi köşede Türkmenistan'dan yirmi bir yaşında, bir seksen sekiz boyunda, yüz kilo ağırlığında. Yasir Erdem hocası Altunizade Boxing Academy'yi temsil ediyor. Bir maçta bir galibiyetle namağlup ringde şu anda. Ladies and gentlemen, in this heavyweight bout, Giants Clash. Representing Turkmenistan in the blue corner, twenty-one years of age, one hundred eighty-eight centimeters tall, one hundred kilograms, undefeated with one win, Myrat Gurbanov. Ve karşısında söyleyecek çok şey var ama ben sıralamaya çalışayım, bakalım nefesimiz yetecek mi? Erzurum'dan on dokuz yaşında, bir doksan iki boyunda, yüz on sekiz kilo ağırlığında, kickboksta dünya ikincisi, Türkiye şampiyonu, Sultanbeyli Belediye Spor Kulübü'nü temsil ediyor. Hocası kim acaba? Selahattin Aydın'ın oğlu. Ladies and gentlemen, representing Erzurum, Türkiye, in the red corner, kickboxing world second and Turkish champion, nineteen years of age, one hundred ninety-two centimeters tall, one hundred eighteen kilos. Four wins, one loss, four knockouts. Dört galibiyet, bir mağlubiyet, dört knockout. Efe Selahattin'in oğlu Aydın. Ve ring hakemimiz Göksel Kotan.
Fight! Stop! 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 Fight!
Yukarıda. Gardını yukarı kaldır. Suratını koru. Gard hep yukarıda. Solla gir. Solla oyna. Gard yukarıda. Gard yukarıda. Ellerini kaldır. Ellerini kaldır. Ellerini kaldır. Aferin. Aferin. Oyna, oyna. Hareket et. Hareket et. Low kick oyna. Low kickler, low kickler. Evet. Kafanı kaldır öyle. Yorma kendini. Evet. Kapat, kapat. Oyna. Oyna. Boşal. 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 Elleri Eller yukarıda. Evet, oyna. Dağıtma, dağıtma. Ellerini kaldır. Hadi Efe. Ellerini kaldır. Hadi Efe. Boşa yok. Boşa.
Stop. One knee. Fight.
Eğilme. Eğilme. Aferin oğluma. Eller yukarıda. Kaldır ellerini. Ellerini kaldır Murat. Evet. Yol kilitlen nerede? Aferin oğlum. Aferin. Aferin. Kapat. Ellerini kapat. Ellerini kapat. Kaldır kapat. Kapat. Aferin. Oyna, hareket et. Ellerini yukarı al. Ellerini yukarı al Efe. Ellerini yukarıda. Murat, ellerini kaldır. Aferin. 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 Acele yok. Acele yok. Acele yok. Acele yok. Şimdi aferin. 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 Kapat. Elini kapat. Yüzünü kapat. Kaldır kapat. Eller yukarıda. Eller yukarıda. Evet. İyi gidiyorsun. Bırak
Break. Stop. No holding. Fight.
Ellerini kaldır. Eller yukarıda Murat. Evet, aferin oğlum. Evet, solda başla. Evet, hayır, hayır, hayır. Evet, solunu kapat. Suratını kapat. Suratını kapat. Oyna, eller yukarıda. Eller yukarıda.
Stop. Fight.
Kartlar yukarıda. Kartlar yukarıda. Long G, long G. Sen de, sen de sol çekme. Sol direk, sağ low kick. Evet, evet, hareket et. Acele yok, acele yok, acele yok.
Stop.
Aferin, işte bu, kroşeyle. Aferin. Aferin. Ellerini yukarıda. Ellerini kaldır. Ellerini kaldır. Kapat. Kapat ellerini. Sağ. Sağ köşe. Hayır, hayır. Ellerini yukarıda. Oğlum şu elini kaldır. Evet, eller yukarıda. Eller yukarıda.
Stop.
Boks yap. Oğlum boks yapsana. Ellerini kapat. Ellerini kapat. Ya hiçbir şey yok. Kapat çıkartını. Sol sağ girsene. Ya bekle. Abi çıldır. Savaşsana. Savaş. Ellerini kapat. Ya oğlum kroşelerle girsene. Kroşelerle ellerini kapat. Oğlum kaldır gardını. Haydi. Ya sol sağ gir. Hayır. Çek şimdi bir tane süper çık. Süper çık. Süper çık. Oğlum Aferin işte bu. Evet. Kapat. Kapat.
Stop. Fight.
Sakin. Düz boks yap. Boks yap. Oyna, oyna, oyna. Oyna. Ellerini kaldır yukarı. Sol sağa git. Sol sağa girsene tekme. Tekmeye direkt yumruk gir. Aferin.
Red. Fight.
Kendine gel. Ellerini kaldır yukarı. Tekmeyi direk'e karşılık ver. Ellerini kaldır. Ellerini kaldır. Sol sağıyla git. Murat böyle maç alamazsın. Risk yap. Baksana biraz. Kendine gel. Aferin. Pişman olma. Şimdi yap onu. Murat kendine gel. Sert ol. Evet vur sana kroşe. Ya kroşe vursana şuna. Vursana kroşeyi. Aferin. Evet oyna kroşe. Kroşe. Kroşe istiyorum. Eller yukarıda. Eller yukarıda. Oğlum eller yukarıda. Aferin. Şimdi. Şimdi aferin. Çok güzel. Ellerini kapat. Eller yukarıda. Eller yukarıda. Boksunu kullan. Murat kullansana boksunu. Evet. Evet. Aferin.
Stop.
Devam devam. Alo. Lan sol sağ girsene. Murat sol sağ direkt. Murat sol sağ. Oğlum sol sağ girsene. Ya Murat beni çıldırtma. Oğlum şu kroşe vursana. Evet. Evet. Çık sola çık. Sol kroşe sağ direkt girsene. Ya Murat. Oğlum ne konuştun? Maç bitiyor. Maç bitiyor. Oğlum baksana.
Kaldır, kollarını kaldır, elleri kaldır. Elleri kaldır. Elleri kaldır.
Break. Fight.
Dik dur. Dik dur. Dik dur. otuz saniye kaldı. Haydi çek gibi ya. Aferin. Kroşe. Kroşeyle girsene. Gir kroşeyle, aferin. Ellerini kaldır yukarı. Oğlum sol sağ gir. on saniye bas. Murat. Oğlum on saniye bas. beş saniye. Oğlum baksana şuna. Ya Murat ellerini kaldır.
Bu büyük mücadelenin sonunda iki sporcuya da kocaman bir alkış istiyorum. Ve alkışlarınızla maçı üç sıfır kazanan Kırmızı Köşe Efe Aydın. Felek.